Herkese merhaba. TDE Burak Akademi kanalına hoş geldiniz. Ses bilgisi konu başlığımızın alt dallarından olan ünlü düşmesi konusunu işleyeceğiz. Sözü çok uzatmadan dersimize geçelim. Öncelikle soyut olarak şöyle bir kavrama bakalım. Kavramı inceleyelim. Daha sonra örneklerimizi pekiştireceğiz kıymetli öğrencilerim. Ünlü düşmesi nedir? Ünlü düşmesi iki heceli bazı kelimelerin ikinci hecesinde bulunan dar ünlünün I, I, U, Ü gibi ünlüyle başlayan bir ek aldığını düşmesi olayıdır. Yani kelime ünlüyle başlayan bir ek alınca ortadaki bir sesli harf kaybolur ve hece sayısı azalır. Kıymetli öğrencilerim, kelimemizin kökünde bulunan I, I, U, Ü gibi harfler ünlüyle başlayan bir ek aldıktan sonra ne oluyor? Düşüyor. Sadece bu şekilde mi yapılıyor ünlü düşmesi? Hayır, farklı şekillerle de yapılıyor. Dersimizin ilerleyen dakikalarında onları da göstereceğim. Öncelikle bunu bir öğrenelim güzelce. Örneklerimizi pekiştirelim. Bu örneklerimize ünlüyle başlayan ekler getirelim. Bakalım nasıl bir değişim meydana geliyor. Mesela burun ifadesine U ile başlayan bir ek getirdiğim zaman ne oldu? Burnu şeklini aldı. Yani kelime kökünde bulunan U harfi düştü. Sabır kelimesine I ile başlayan bir ek getirdim. Ne oldu? Sabrı oldu ve kelime kökündeki I harfi düştü. Yine aynı şekilde keşif ifadesine İ ile başlayan bir ek geldi. Ne oldu? En sonki hali artık keşfi şekline dönüştü, düştü. Fikir kelimesine yine İ ile başlayan bir ek getirdim. Ne oldu? Fikri şeklini aldı ve kelime kökündeki İ harfi düştü. Akıl kelimesine I getirdim. Ne oldu? Aklı şekline döndü. Gönül ifadesine Ü getirdim. Ne oldu? Son hali gönlü oldu. Gördüğünüz üzere kıymetli öğrencilerim, kelimelerimize ünlüyle başlayan bir ek geldikten sonra kelime kökünde bulunan I, I, U, Ü gibi harfler düştü. Düşmeye uğradı. Peki biz bunları nasıl anlarız? Nasıl ayırt edebiliriz? Öncelikle ona bakalım. Bunu anlamak için kelimenin orijinal halini ve ek almış halini karşılaştırabilirsiniz. Yani burada biraz ek kök bilgisi de devreye girecek. Boyun kelimesini düşünelim. İki heceli bir kelime. Boyun. Buna ünlüyle başlayan bir ek getirelim. Yani U ekini getirelim. Örnekte de gördüğümüz gibi. Kelime boyunu şeklini alır. Buradaki Y harfinden sonraki U sesi düşer. Boyunu değil, yani boynu şekline dönüşmesi gerekir. Yani kıymetli öğrencilerim, ilk hali U getirdikten sonraki ilk hali boyunu olur. Ama bakın böyle hem söylemesi de zor oluyor. Burada bir düşme meydana gelmesi gerekiyor. Ve daha sonra kelime kökündeki U harfi düştükten sonra son hali boynu şekline dönüşüyor. Devam edelim. Not. Dar ünlüsü düşen kelimelerle oluşturulan ikilemelerde ikinci kelimenin dar ünlüsü düşmez. Kıymetli öğrencilerim, ikilemelerde ünlü düşmesini biz ne yapıyoruz? Ortadan kaldırıyoruz. İstisnai durumlar gibi düşünebilirsiniz. Türkçe'de zaten bizi zorlayan kısımlardan bazıları da bu istisnalardır. Bu not kısımlarıdır. İşte eğer bir kelime ikileme şeklinde kurulduysa burada ünlüyle başlayan bir ek alsa dahi düşme meydana gelmiyor. Örneklerimize pekiştirelim. Ağız ağıza. Normalde ağız kelimesine Ele alalım. A ile başlayan bir ek geldi. Ağza şeklinde dönüşmesi gerekiyordu bunun. I harfinin düşmesi gerekiyordu. Kıymetli öğrencilerim, yalnız burada ikileme şeklinde kullanıldığı için gördüğünüz üzere herhangi bir düşme meydana gelmedi. Yine aynı şekilde ağız ağıza da olduğu gibi burun buruna ifadesinde de düşme olmadı. Omuz omuza ifadesinde düşme olmadı. Niye? Çünkü burada ikileme şeklinde kullanıldı. Devam ediyoruz. Yapım eki alan bazı sözcüklerde de ünlü düşmesi görülür. Mesela yanlış ifadesinde yanılmaktan geliyor ve ek aldıktan sonra, yapım eki aldıktan sonra ı harfinin düştüğünü görmekteyiz. Yalın ifadesi yalınız şeklinde yazılamayacağına göre buradaki ı harfinin düştüğünü görmekteyim. Sıyrılmak demiyoruz da sıyrılmak diyoruz. I harfi düşmüş, yine aynı şekilde yapım eki alarak düşüyor. Beniz ifadesi de benize demiyoruz da benze diyoruz ve buradaki yine i harfinin düştüğünü görmekteyiz. Demek ki yapım eklerinde göz ardı etmeyeceğiz. Bunlarda da ünlü düşmesi meydana geliyor. Devam edelim. Bir notumuz var. Kıymetli öğrencilerim, sık yapılan yanlışlardan bazıları içeri, dışarı, ileri, şura, bura, ora, yukarı, aşağı gibi sözler ek aldıklarında sonlarında bulunan ünlüler düşmez. Kıymetli öğrencilerim, bunları genellikle yanlış yaptığımız hani örnekleri gösterdik burada. Sık yapılan yanlışlar. Mesela içeride ifadesini kullanıyorlar. İçeride ifadesi yanlış bir ifadedir. Bunun doğru yazılış şekli içeride. Demek ki kıymetli öğrencilerim, ses bilgisiyle yazım kuralları arasında bir bağlantı kurulabilir. Yani ses bilgisi dersini işlerken yazım kurallarında da atıflarda bulunabiliyoruz. Mesela bir ses olayı varken ben bu ses olayını gerçekleştirmezsem de yazım yanlış olur. Bunu da göreceğiz. Ses olayları varsa gerçekleştirmek durumundayız. Eğer gerçekleşmezse yazım yanlış oluyor. Veya olmayan bir ses olayını varmış gibi gösterirsek de yazım yanlış oluyor. Burada da bunun örneği var. Mesela içeride ifadesini biz yanlış yazarsak, yani bir ses düşmesi varmış gibi yazarsak yazım yanlış yapmış oluruz. Burada herhangi bir ses düşmesi yok. İçeride şeklinde ifade edilmesi gerekiyor. Dışarıdan değil, dışarıdan, ileride değil, ileride şeklinde ifade edilmesi gerekiyor kıymetli öğrencilerim. Yine gereksiz bir ses düşmesinden dolayı yazım yanlış yapmış olursunuz. Bunu da cebimize attık. Devam edelim. Başka nasıl ünlü düşmesi meydana geliyormuş? Birleşik isimlerde ünlü düşmesi iki kelime birleşirken meydana gelir. İkinci kelime ünlüyle başladığı zaman veya ilk kelime ünlüyle bitip ikinci kelime eklendiğinde ilk kelimenin sonundaki ünlü düşer. Bu duruma aynı zamanda ünlü aşınması adı da verilir. Yani test çözerken, soru çözerken karşınıza ünlü aşınması kavramı da çıkabilir kıymetli öğrencilerim. Demek ki bu da birleşik isimlerde karşımıza çıkan bir durum. Aşınma derken demek ki iki tane ünlü harf. Mesela burada kahve altı, onu inceleyelim önce. Kahvedeki E harfi ile A harfi birbirine aşındırıyor ve bir tanesi mağlup olup düşüyormuş gibi düşünebilirsiniz. Kahve altında ne oldu? E harfi düştü ve en son hali kahvaltı şekline dönüştü. Cumartesinde de yine aynı şekilde cuma ertesi derken A ve E harflerini görüyoruz. Aşındırdı birbirini ve son hali cumartesi oldu. Ne asıl derken yine E harfi birbirini aşındırdı. Nasıl haline döndü? Ne için derken de niçin şekline dönerken yine ünlü aşınması veya diğer adıyla ünlü düşmesi gerçekleşti kıymetli öğrencilerim. Bunu da cebimize atalım. Sınavlarda, testlerde lazım olabilir.
Not kısmımıza bakalım. Bileşik kelimelerde iki ünlü yan yana gelmese de bazı durumlarda ünlü düşmesi gerçekleşebilir. Bir üst kısımda biz iki ünlü yan yana geldiği için birbirini aşındırma durumundan bahsetmiştik. İşte hatta dedik ki E ve A yarışıyor. Birbirini aşındırıyor, bir tanesi mağlup oluyor demiştik. Ve burada da iki ünlü yan yana gelmese dahi işte o söyleme kolaylığından, dilde kolaylıktan dolayı, kolay söyleyebilme ilkesinden dolayı kıymetli öğrencim bazen düşme gerçekleşebiliyor. Burada da onun örneği var. Kayın ana şeklinde iki tane kelimemiz var bizim. Birleşme esnasında bir düşme meydana geliyor. Kaynana şekline dönüşüyor ve I harfinin düştüğünü görmekteyiz kıymetli öğrencilerim. Burada da artık dilimize o şekilde zamanla yerleşmesinden kaynaklı bir durum söz konusu. Yani illa aşınma olmasına gerek yok. İki tane ünlünün yan yana gelmesine gerek yok. Bu şekilde de karşımıza çıkabiliyor. Dikkat etmekte fayda var. Şimdi gelelim yardımcı eylemlerle oluşan bileşik kelimelerde, bileşik fiillerde karşımıza çıkan bir ünlü düşmesi var. Ona bakalım kıymetli öğrencilerim. Burada işte demek istediğim hani yazım kurallarına atıfta bulunuyoruz demiştik ya. Yazım kurallarına atıfta bulunduğumuz yerlerden bir tanesi de bu. Eğer bir ünlü düşmesi veya genelleme yapalım ses olayı varsa ve biz bunu gerçekleştirmezsek yazım yanlış olur. Hemen örnek verelim. Mesela kaybolmak ifadesini ben kayıp olmak şeklinde yazarsam, kayıp olmak şeklinde yazarsam kıymetli öğrencilerim burada bir yazım yanlışı yapmış olurum. Çünkü bir ses olayı varken bunu göstermediğim için yazım yanlışına başvurmuş olurum. Burada sıkıntı yaşarım yani. Bunları göstermek durumundayız. Eğer bir ses olayı varsa ses olayını göstermek zorundayız. Bunu nasıl ayrı yazabilirim? Sadece ve sadece araya mesela kayıp mı oldun dersem mesela araya başka bir kelime girdi. Bu şekilde ayrı yazabilirsiniz. Ancak eğer arada bir kelime yoksa bunu bitişik olarak yazmak zorundayım. Şimdi bakalım örneklerimize. Bahis etmek ifadesine i harfi düştü. Bahsetmek oldu. Kayıp etmek ifadesinde i harfi düştü. Aynı zamanda P harfi de ne oldu kıymetli öğrencilerim? B harfine dönüştü. Kaybetmek şeklini aldı. Kayıp olmak I harfi düştü. Yine üstteki örneğimiz olduğu gibi P B'ye döndü, yumuşadı. Kaybolmak şeklini aldı. Kahır olmak, kahrolmak I düştü. Sabır etmek, sabretmek yine I düştü. Kıymetli öğrencilerim ne dedik? Bakın hem I düşüyor hem P harfi yumuşuyor. Demek ki bir kelimede birden fazla ses olayı meydana gelebiliyor. Kıymetli öğrencilerim ses olaylarıyla ilgili sıfırdan Türkçe, sıfırdan dil bilgisi oynatma listemizin içerisinde ses bilgisi konu anlatım videomuz var. Detaylı bütün ses olaylarını gördüğümüz, ses bilgisi konusunu baştan sona işlediğimiz sıfırdan dil bilgisi kamp videomuzun içerisinde var. O videodan da faydalanabilirsiniz. Gelelim şimdi la ve ar ekleri de ünlü düşmesine neden olabiliyor. Bunun örneklerini inceleyelim. Ne vermiş? Sonra yavaş yavaş dersimizin sonuna geliyoruz kıymetli öğrencilerim. Kara ar. Bakın kara arda kararmak. İki tane A harfi yan yana geldi. Ne oldu? En son kararmak oldu. A harfinin düştüğünü görmekteyim. Sarı ar. Bakın sararmak. Yine ne oldu? A harfinin düştüğünü görmekteyim. Kokulamak. Bakın ne oldu? I harfinin, U harfinin pardon düştüğünü görmekteyim. Kokulamak diyemeyeceğime göre koklamak diyorum. İlerilemek. Bakın zaten söylerken de zor oluyor. Burada bir harfin düşmesi gerekiyor. İlerilemek diyemeyeceğim için ilerlemek şeklinde i harfinin düştüğünü görmekteyim. Kıymetli öğrencilerim demek ki ünlü düşmesi birkaç şekilde yapılabiliyormuş. Hepsini incelemeye çalıştık. Örneklerle sizlere Tam olarak öğrenmenizi sağlamak için bol örneklerle dersimizi tamamlamaya çalıştık. Bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni içeriklerimiz gelmeye devam edecek. Türkçe ile ilgili içeriklerimiz gelmeye devam edecek. Yine AYT sınavına hazırlanan arkadaşlarımız varsa onlar için eser özetleri ve AYT Edebiyat kampımız hız kesmeden devam edecek. Aynı şekilde eser özetleri haricinde destan özetleri, halk hikayesi özetleri de gelmeye devam edecek. Edebiyat severler için de yine bir oynatma listemiz var. Belgesel tadında edebiyat şeklinde bir oynatma listemiz var. Bu oynatma listemizde yine gün ve gün içeriğini tamamlamaya çalışıyoruz. Kıymetli öğrencilerim, abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi çalışmalar.